Selamlar canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Aralık ayının 7'si için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar niyet alıp dinlersek merak ettiğiniz konularınıza cevaplarınızı alırsınız. Bir bakalım. Hepinize de hayırlı günler diliyorum. Şimdi arkadaşım burada kalıcı bir durum yaşayacaksın. Yani senin hayatını etkileyecek gelişmeler yaşayacaksın. Ama bu her an her şey olabilir olarak gözüküyor. Yani senin etkileyecek bir durum. Bu bir evlilik teklifi de olabilir. Bakın ciddiyete giden beraberlikler var burada beni dinleyenlerin arasında ve aile tanışmaları bile olmuş olabilir. Bu dediğime uyumlanıyorsan yakın bir süreçte teklif alacağını görüyorum. Ve bu durum seni çok mutlu edecek. Evet. Sakın endişe etme diyor bakım. Ve nazara çok geldiğin için bu olayı da çok dillendirme diyor bakım. Ama sevineceksin, mutlu olacaksın. Bir sürpriz gelişmeler var. Yakın bir süreçte hissediyorum ama. Çünkü bakın günlük ya arkadaşlar. Hani her an her şey olabilir de gözüküyor. Şimdi küs olanlar da var. Bakın beni dinleyenlerin arasında haber bekleyenler. Kiminiz eşinizden, kiminiz aklınızdaki kişiden bu haberi bekliyorsunuz. Ama diyor ki bakın sabırlı olmalısın. Sana samimi bir geliş var. Sana samimi bir dönüş var. Ama bu insanın biraz daha böyle sorumluluk alması gerekiyor. Yani seni biraz daha anlaması gerekiyor. Biraz denge kurması gerekiyor. Yani sen bu insana karşı oldukça açık sözlüsün ya da duygusallığını çok belli etmişsin. Bu kişi bundan emin. Ben onunla barışacağım diyor yani. O beni istiyor diyor. Beklediğinizi biliyor. Gelecek arkadaşım. Tekrardan aynı şekilde başlayacaksınız. O samimiyeti de göreceksiniz ama yine de bazı şeyler de size bağlı. Ne dedi bakım? Senden emin. Bu kadar emin olmasın arkadaşım. Bir insan beraberliğinde çok eminse mücadele emek vermiyor belli bir süre sonra. Kendini çekiyor. Bunu yapmasına izin vermeyin. Dengede gidin. Alma verme dengesini koruyarak, aynalama yaparak nasıl davranıyorsa. Biraz sizden, biraz ondan derken beraberlik şenlenir arkadaşlar. Evet, senin bir yola gideceğini, bu yolda çok mutlu olacağını görüyorum. Sürpriz gelişmeler burada da var. Yani ansızın bir davet alıp gidebilirsin. Bir düğün olabilir, bir nikah olabilir.
Orada vakit geçirmek de isteyebilirsin. Birkaç günlüğüne mesafeli yolda çıkıyor çünkü. Buralara gidenleriniz olacak. Ama işle alakalı da yolculuk yapanlarınızı da görüyorum. Burada da büyük bir sevinç var. Bir kutlama, bir rızkın artması, bir anlaşma söz konusu. Yani bir müşterinizle görüşebilirsiniz. Ara ara sanki ya yurt dışına ya şehir dışına çıkanlarınız var gibi. Evet, güzel gelişmeler yaşayacaksınız iş hayatınızda. İş başvurusu yapanlarınız var. Sonuç biraz bekleyebilir. Yeni başladıysan, hani pardon yeni başvuru yaptıysan. Sene sonu olduğu için arkadaşlar biraz bekletilebilirsiniz ama kesinlikle çok güzel bir yere işbaşı yapmak sizi bekliyor. Burada bir kutlama, bir sevinç var. Yani iş konuları çok güzel çıkmış. Daha iyi olacaksınız. Evet, yeni düşünceleriniz varsa, yeni adımlarınız varsa, yapmak istediklerinizle alakalı önünüz çok açık arkadaşlar. Hatta ortaklı bir işe bile girişenleriniz olabilir. Endişe etmeyin. Karşınızdaki insanı iyi gördüm. Fakat içinize siniyorsa çok tez canlı olmayın, hemen karar vermeyin. Biraz düşünerek hareket ederseniz ve içinize sinerek hareket ederseniz doğru kararları vermiş olmuş olacaksınız. Evet, çünkü ağaç çıkmış, ağaç çok köklü bir ağaç ve büyük bir ağaç olarak gözükmüş. Kalıcı şeyler. Kiminiz mesela ne dedi bakın, evlilik teklifi. Bu kalıcı mesela, hayatınızın büyük bir şeyini etkileyecek bu. Kiminiz de yeni bir iş yeri açarak bir adımlar atacaksınız ve bu da kalıcı olacak, hayırlı olacak. Belki yeni bir ortak, yeni döngüler çok gözüküyor bakımda. Yeni düşünceler, yeni fikirler, yeni bir şeyler oluşuyor hayatınızla alakalı ve bunlar size çok iyi gelecek. Kiminiz de yeni arkadaşlıklar edineceksiniz girdiğiniz ortamlarda, yeni ortamlarda ve bu kişiler de size iyi gelecek. Hayatınıza katkı yapacaklar, yani iyi anlamda. Evet, çok güzel çıktı bakın. Parasal problemler var, yok değil. Bir paranın peşindesiniz, alma peşindesiniz. Bir ihtiyaç var burada. Belki bir yere para verdiniz, alamadınız. Borç verdiniz, belki bunun karşılığı gelmedi. Alacaksınız arkadaşım. Ama parça parça da bir yerden bir geliş var. Belki bu borç verdiğiniz yer olabilir. Size vermeyi çok istiyor ama parça parça verebilir. Evet. Şimdi toplu parayı da şöyle iş konularında alacaksınız. Hani bir yerden bir beklentiniz varsa, bir yüklü ödeme bekliyorsanız buradan alabilirsiniz. Yatırım amaçlı nereye yatırım yaptıysanız güzel bir gelişme, ufak ufak böyle artışlar, sevineceğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Biraz gerginsiniz, streslisiniz, para konularında endişe ediyorsunuz ama bir kayıplar olmuş sanki yakın geçmişte mi, önceden mi bir kayıp yaşanmış, yine mi diyorsunuz? Bu korku enerjisini çalıştırmayın. Hakkınızda hayırlısını görüyorum. Yavaş yavaş ufak ufak artışlar gibi, hani bir anda olmayabilir ama para konularında gelişler çok var. Neye sevinirsiniz bilemem ama kısmetiniz açılmış, iyice açılmış.
Evet, kıskanan birisi var seni. Bu arkadaş çevrende gözüküyor. Biraz bu kişiye dikkat etmeni istiyorum. Yani şöyle söyleyeceğim. Beni dinleyen kadın da var, erkek de var. Kendi cinsinden birisi seni kıskanıyor. Yani beni dinleyen bayansa bir bayan arkadaşın kıskanıyor. Beni dinleyen erkekse bir erkek arkadaşın kıskanıyor. Yani senin bir arkadaşın var. Gerçi hepimizin hayatında bayan erkek karışık arkadaşlar var ama burada bana gösterilen hem cinsin diyor yani. Kendi cinsinden birisi seni çok kıskanıyor. Ve bunu gösterecek, anlayacaksın. Sen bu kişiye biraz mesafe, soğukluk yapacaksın ama sonra düzeleceksin. Özeniyor olabilir. Yani bir şeyde yapmadığı bir hareket, davranış ya da bir kelime kullanacak. Sen kırılacaksın. Kıskançlığını burada anlayacaksın. Ama yine de değer verdiğin birisi gibi yine de böyle mesafe koymak istesen de koyamayacaksın. Bu kişi de hani kötü amaçlı değil ama bir kıskançlığı var gibi. Bir dikkat uyarısı var yani. Hani burada olayları çok büyütmeyin ya da bilemiyorum neden ne sebepten bu gözüküyorsa. Aranızdaki sorunları büyütmemeniz gerekiyor. Burada uyarılıyorsun. Yine de dikkat et. Herkes her şeyini bilmesin arkadaşım. Yani bugün birini çok seviyoruz, yarın bu kişiyle sınanıyoruz. Yani bu bir arkadaşın oluyor, ailenden birisi oluyor, eşin, aklındaki kişi oluyor. Çok böyle beklentilere girmeden, akışta kalarak ilerlerseniz her şey gönlünüzce olur. Hayal kırıklıkları yaşamazsınız. Yani herkesten her şeyi bekleyerek ilerlemek lazım. Yani şu şunu yapmaz, bu bunu yapmaz dememeliyiz. Hayat bizi o kişilerle sınıyor demek istiyorum. Evet. Sürpriz gelişmelere hazır olun arkadaşlar. Ne mutlu eder sizi bilmiyorum ama beklentileriniz çok güzel. Bazen beklemedikleriniz bile sürpriz bir şekilde gelebilir. Ama bakın sürüngen bir hayvan var, dikkat edin. Bu para konularında biraz nereye ne yatırım yaptıysanız ya da nereye ne veriyorsanız, pardon, elinizden bir para çıkarken nereye ne verdiğinize dikkat edin. Bu genel bakımda da çıktı arkadaşlar. Demek ki bu süreç var, bu enerji devam ediyor. Yani bugünlük bakımımızda da çıkıyor. Para konularına dikkat ediyoruz. Yani sağlam yer olduğunu bilin, öyle paranızı verin. Nereye ne yapıyorsanız. Belki bir yer alıyorsunuz, belki bir araba alıyorsunuz, belki bir yatırım yapıyorsunuz. Nereye ne yaptığınıza dikkat ettiğiniz sürece bir sıkıntı, bir sorun olmaz. Yani emin olun. Öyle yapın yani yapacaklarınızı. Hastaneye git gel yapanlarınız olacak. Kontrol amaçlı sağlığınızda işte ufak bir soğuk algınlığı, üşütme, grip olabilir. Eklem ağrıları çekenleriniz var.
Hepinizin tabi sağlık sorunları değişiktir arkadaşlar ama burada romatizma, eklem ağrıları, başınız çok sık ağrıyor olabilir. Grip, nezle ihtimalleri yüksek. Biraz sağlığınıza dikkat edin, kendinize dikkat edin. Sıcak tutun arkadaşlar. Bunlardan dolayı doktora git gel yapanlarınız olacak. Kendiniz olmasa da çocuğunuz olabilir. Hane içinden durumlar da böyle gözüküyor. Evet, bir balık var, büyük bir balık var, kendine dönmüş. Yani kısmetiniz size geliyor. Yakın bir süreçte geliyor. Ne bekliyorsanız. Sanki bir destek amaçlı bir devlet kapısından bir şey mi istediniz, bekliyorsunuz. Bu da olabilir. Bakın, çünkü bayraklı bir yerlerden de destek alanlarınız var sanki. Destek alacaksınız. Gücünüz kuvvetiniz yerine geliyor arkadaşlar. Ne konuda sınandıysanız, ne konuda üzüldüyseniz biraz daha sabırlı olun. Her şey tabii ki dört dörtlük hayatımızda hiçbirimizin gitmez. Bir şey düzelir, diğeri başlar. Ama iyi insansınız. İyi niyetinizin karşılığını alacaksınız ve olaylara yaklaşımlarınız böyle olsun. Yani her şey bizim için. Çünkü burada üzüldüğünüz konulara bir daha üzülmezsiniz. Bu kadar etki yapmaz. Hani olaylara karşı davranışlarınızı, bakış açılarınızı değiştirmeniz lazım ki çok kırılmayasınız arkadaşlar. Her şey bizim için. İnanın benim hayatımda bile çok olumsuzluklar oluyor. Ama bakış açım, olaylara davranışım değiştiriyor. Enerjiyi değiştiriyor. Sonra ne oluyor? Kafaya takmadan bu işimi, bu sorunumu çözmüş oluyorum. Ama kafaya takarsak, yıpranırsak odaklanamıyoruz ve yanlış kararlar da yapabiliriz. Tez canlı da olmayın. Çok güzel çıkmış bakımınız. Çok güzel. Ampul var burada, lamba yanmış. Yani sen bir aydınlanma yaşıyorsun. Yani senden saklı gizli ne varsa her şeyi görürsün sen. Senden gizlenen bir şey olamaz yani. Varsa da ortaya çıkar. Yani duru gözün açılmış olabilir. Bir takım hissiyatların kuvvetlenmiş olabilir. Her şey önüne tek tek gelecek ya da öyle bir zamandan geçiyorsun. Sezgilerine, hissiyatlarına güven karar verirken. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.